Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri acz tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Hayat bir boş rüyaymış. Geçen ibadetler özürlü. Eski günahlar dipdiri. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerinde kimliğim. Bağışlanmamı dilerim. Sana zorsa yanmaya razıyım. Kolaysa affı esirgeme. Hayat boş geçti. Geri kalan korkulu. Her adımım dolu olsa işe yaramaz katında. Biliyorum. Bağışlanmamı diliyorum.